Bulunduğum konumda bir EMS ambulans mevcut.
Ama kır önüme olur mu yani lütfen.
Aman tır çeviriyor sanki bu. Bu nasıl viraj alma?
Kırmızı otoparkın karşısındaki inşaata şahıslar kaçma eyleminde bulunursa rem ve pit izniniz var arkadaşlar, haberiniz olsun.
Evet.
Çocuk iyi kullanıyor bu arada. İyi kullanıyor bu arada.
Bekleyin onu. Kim kovalıyorsa onu beklesin.
Amirim hatta mısınız?
Hangi amir?
Sessiz.
Fark etmez. Sezgin Soykan adında biri şu anda departman önünde kendisinin dedektif olduğunu söylüyor eski. En yüksek rütbeli bir kişiyle konuşmak istediğini söyledi.
Şu an bütün birimler meşgul olduğu için maalesef.
10.04.
Yani bekleyebilir.
Aktif 10.80 durumundaki kişi 10.56 durumuna geçti.
Tuzluk olan mı?
Oh ne zorladı be. Çok keyif alıyorum şu an kovalamadan. Karşıdaki çok iyi sürüyor. Sen ne olur her gün market soy ya.
Ha.
Allah'a emanetsiniz.
Nasıl yani?
<laughs>
O zaman 10.99.
Görüşmek üzere amirim. Allah çok büyük. Unutmayın.
Nasıl?
Ya bayağı çok büyük Allah yani.
Tanrım tanrım.
<laughs> Aa orada.
Nico amirim. Şey.
Burada burada.
Sal Victor biri sal.
Tamam alın amirim.
Ah ne çok seviyorlar şu Grove'u. Hüsnü dar sokaklara hiç girme. Hep paralelde kal. Ana yollarda.
Nasıl paraleliyim.
Şahıs çok dar sokak kullanıyor zaten. Ben de duramadım burada, yapacak bir şey yok. Demeden koyduk ya adama götten.
Nereden?
Götten.
Yani
Efendim? Hani arka göt anlamında söyledim.
evet.
Hüsnü bir daha yine tam kafadan gir.
Şimdi aklım çıktı.
Ay. Zentorno'ya görüş kaybetmiş birisi var mı? Son olaylarda.
Olumsuz.
10.04. Çok hızlı bir Zentorno. Araç parçalama önden geçti aşağı doğru. <coughs> Rengi sanırım griydi.
Daha demin şahsı uyarmıştım hız sınırından dolayı ama. Mavi giyinimli beyaz maskeli bir şahıs.
Yapıştır cezasını.
10.04 tekrar görüntüde.
Evet. Oya ne yapıyorsun?
Öyle bir zarlara baktım da bakalım yakalayabilecek miyiz falan.
Ha, ne oldu, ne çıktı falımızda?
3 çıktı.
Ha, 50-50.
Aynen öyle.
Tutuyor mu?
Ne?
Tutuyor mu?
Ha, görmedim.
Evet.
Evet, tutuyor tutuyor tutuyor. Aman ablacığım yolun ortasında ne yapıyorsun? Ezileceksin.
Chester tutuyor bu arada.
O maşallah iyi gidiyor. Tüttüğü halde.
Taurus tekrardan güzelleşmiş mi? Bana mı öyle geldi ya?
Ee,
Eyvah. Highway'de.
Aman.
Ne tarafta?
Devam ediyor.
Sol sol. Dümdüz devam et. Tekrar sola girdi.
Doğuya doğru gidiyordu.
Sol ara evet.
Soldan sağa mı? Hadi bakalım. Şehir içine girmiştir diye düşünüyorum. Var mı görüş?
Hayır.
Görüşünüz değil mi?
Olumsuz.
Dümdüz gidiyorum ben de doğuya doğru.
Bulduk o.
Ne büyük hata yaptım be.
Hata denmez ya. Tecrübeydi bence. Sürekli oraya girip görmüyoruz ya sonuçta o kısmı.
Ya oranın ben çıkışı yok diye biliyordum. Varmış. Sonradan gördüm. Tecrübelendik dediğin gibi.
Evet.
Harbiden göz göre göre sattı be. Neyse. Sağlık olsun. Çok mesela adam çok güzel sürmüştü. Büyük ihtimal peşinde ben olmasam çok rahat kaçmıştı yani. Öyle düşünün.